Dünyaca ünlü tarihi dizilerin çekildiği plato ziyarete açıldı. Yerli ve yabancı turistler de merakla izledikleri dizilerin çekildiği yeri ziyaret ediyor. Haber Global muhabiri Emre Batuhan Topal ve kameraman Kaan Ülker de o platoyu görüntüledi. Bakalım.
Şu an Kayı Obası'nın girişindeymişim gibi bir görüntü var ancak tabii ki Kayı Obası'nın girişinde değil. E, Riva'da Bozdağ Film Stüdyosu'ndayız. Diriliş e, Ertuğrul gibi, Kuruluş Osman gibi dünyaca ünlü tarihi filmlerin çekildiği platodayız. Orada karşımızda Kayı Obası'nın giriş kapısı ve dört bir yanımızda da obanın çadırları bizleri karşılıyor. Gördüğünüzde burası e, Kayı Obası'nın market kısmı diyebiliriz aslında. İşte bu noktada dizide de rol alan, dizilerde de rol alan e, Alplerin, oyuncuların e, yine bulunduğunu ve pazar yerini andıran bir görsel şölen sunduklarını adeta görüyoruz. İlerledikçe tabii bir yanda o dönemin yemeklerinin piştiği tabiri caizse çanak çömlekler bizi karşılıyor. Bu yana döndüğümüzde yine e, o dönem dizilerinde ön plana çıkan kılıçların, kalkanların, baltaların e, hazırlandığı demirci atölyesi de yine bizleri karşılıyor. Burası bir hayli büyük bir plato, yüz kırk dört bin e, metrekare üzerine kurulu, e, ormanlık alanda Riva'da kurulu bir plato. Avrupa'nın en büyük birinci film platosu, dünyanın da yine en büyük üçüncü film platosu Riva'da. Şöyle döndüğümüzde yine tribünlerin hemen Osman Bey'in çadırının önünde dolu olduğunu görüyoruz ki atmosferin de heyecanı da bir hayli yüksek olduğunu görüyoruz. Osman Bey'in çadırı arka taraf beş yüz metrekarelik bir çadır ve önünde tribünlerde e, hazır olduklarını bağırarak belli eden seyirciler ellerinde cep telefonlarıyla birlikte hazır bekliyorlar. Çünkü biraz evvel platonun dört bir yanında ulaklar gezdi ve o ulaklar burada gerçekleştirilecek olan e, gösterinin haberini verdiler bu noktadaki ziyaretçilere. İşte o dönem dizilerinin olmazsa olmazı atlar, atlı Alplerde şimdi gösteri alanına geldiler ve bu noktada belirttiğimiz gibi e, hem izleyicilerine görsel bir şölen sunuyorlar adeta, hem de Osmanlı'nın kuruluşunu anlatan koreografik, koreografik bir gösteri sergileniyor yine bu noktada. Neresi burası? Osman Bey'in çadırının hemen önündeki e, meydan. Aslında Kayı Obası'nın meydanı burası ve Kayı Obası'nın askerleri, Alpleri at sırtında geldiler ve sancaklarını, e, ellerindeki bayrakları, flamalarını teslim ederek bir yandan e, at binerek platodaki ziyaretçilere görsel bir şölen sunuyorlar.
Görüldüğü üzere telefonlar elden hiç inmiyor. Telefonlar bu noktadaki ziyaretçiler telefonlarını ellerinden bir an olsun indirmiyorlar ve bu anları kaydediyorlar. Bu noktada Avrupa'nın en büyük, dünyanın en büyük üçüncü film platosu demiştik. Ziyaretçileri de gerçekten Türk, dünyanın dört bir yanından e, geliyorlar. Yani dünyanın dört bir yanından ziyaretçi geliyor. Gerek e, uzak doğu ülkelerinden, Asya ülkelerinden, gerekse de Güney Amerika ülkelerinden yahut Türkiye Cumhuriyetlerden fa, e, yahut Arap ülkelerinden, Afrika ülkelerinden, Sahra altından, yani tüm dünyanın dört bir yanından ziyaretçilerle karşılaştık bu platoda. Her biri dünyanın dört bir yanında izledikleri, evlerinde televizyonlarıyla sinemalarında izledikleri filmlerin çekildiği alanda o anı yaşarcasına, tarihi yaşarcasına ve tabii o rolü yaşarcasına bu noktada hem yapıları, mekanlarla, e, mekanlarda fotoğraflar çekiliyorlar, yapıları ziyaret ediyorlar, hem de dizilerde oynayan oyuncularla bir araya gelerek az önceki gibi gerek koreografileri, gösterileri takip ediyorlar, gerekse de söyleşilerde keyifle izledikleri oyuncularla buluşup bir araya geliyorlar.